Türkiye'nin savunma sanayi ekosistemi. Türkiye, son yıllarda savunma sanayinde önemli atılımlar gerçekleştirdi. Bu gelişim, hem bölgesel güvenlik dinamiklerini etkiliyor, hem de küresel savunma pazarında yeni bir oyuncu olarak konumlanmasını sağlıyor. Peki, bu dönüşümün arkasındaki itici güçler neler? Türkiye'nin savunma sanayindeki yükselişinin temelinde yerlileştirme politikası yatıyor. Yüksek teknolojiye sahip sistemlerin yurt içinde üretilmesi, dışa bağımlılığı azaltırken, milli güvenlik stratejilerine de katkı sağlıyor. Bu strateji, özellikle son dönemde uygulanan ambargoların ardından daha da önem kazandı. Savunma sanayindeki başarı, Ar-Ge ve inovasyona yapılan yatırımlarla doğrudan ilişkili. Üniversiteler, araştırma merkezleri ve özel sektör işbirliği, yeni teknolojilerin geliştirilmesini hızlandırıyor. İnsansız hava araçları, akıllı mühimmatlar ve elektronik harp sistemleri bu alandaki önemli örnekler arasında. Türkiye, savunma sanayinde uluslararası işbirliklerine de önem veriyor. Ortak üretim projeleri, teknoloji transferi ve pazar erişimi gibi avantajlar sağlıyor. Ancak bu işbirliklerinde milli çıkarların korunması ve teknolojik bağımsızlığın sürdürülmesi kritik önem taşıyor. Türkiye'nin savunma sanayi, gelecekte daha da büyüme potansiyeline sahip. Yeni teknolojilere yatırım yapmaya devam ederek bölgesel bir güç olma yolunda ilerliyor. Ancak sürdürülebilir bir büyüme için rekabetçi bir ortamın oluşturulması ve nitelikli insan kaynağının yetiştirilmesi